Bakırköy eski Belediye Başkanı ve Sağlık Bakanı merhum Doktor Yıldırım Aktuna'nın oğlu Oğul Aktuna, Bakırköy Belediye Başkanı aday adaylığını açıklayan başarılı bir siyasetçi. Şimdi gelin, iş dünyasındaki tecrübesini siyaset arenasına taşıyan Oğul Aktuna'yı yakından tanıyalım, siyasette çizdiği yol haritasını kendisinden öğrenelim.
Şimdi ben eğitimimi Amerika'da ekonomi alanında aldım. E, finans ve yöneticilik alanlarında uzmanlaştıktan sonra e, doksanlı yıllarda Türkiye'ye döndüm. E, on beş seneye yakın özel sektörde orta düzey ve üst düzey yöneticilik yaptım. Ama bütün bunları yaparken asıl amacım her zaman bir gün siyasete girmek ve bu öğrendiğim bilgi birikim ve tecrübelerimi siyasette değerlendirmekti. Ve bu yerel seçimleri e, bunun için en uygun zaman olarak görüyorum. Bundan dolayı da doğup büyüdüğümüz, hayatımızı geçirdiğimiz Bakırköy, e, babamın da e, büyük hizmetler yaptığı ve e, çalıştığı Bakırköy'den aday adaylığımı açıklayıp burada belediye başkanı olarak siyasi hayatıma başlamayı planlıyorum.
Bakırköy'ün Oğul Aktuna için önemi ise şöyle.
sekiz yaşında bu hastanenin bahçesinde tanıştım Bakırköy'le. Babam başhekim olduğu zaman bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Bakırköy'e geldik. Ve benim on yıllık hayatım bu hastanede geçti. Sonraki yıllarda babam belediye başkanı olunca tabii o zaman belediye başkanlığına geçti. O zaman o yaptığı bina var, oraya gitmiştik. Ama burası benim Bakırköy'de ilk anılarımın olduğu, çocuk yıllarımın geçtiği, bahçesinde oyun oynadığım hastanedir.
Sıra geldi Bakırköy için hayata geçmesi planlanan projelere.
Bakırköy'ün sorunları ikiye ayrılıyor. Bir, kısa vadede halledilebilecek günlük problemler, ikincisi de orta vadede çözeceğimiz köklü problemler. Kısa vadede kronikleşmiş üç tane ana problem var. Bunların birincisi otopark problemi. Bakırköy'de gerçekten araba koyacak yer yok ve herkes kaldırımlara park ediyor. Bundan dolayı hem otopark problemi var hem de kaldırım problemi var. Bir de çöple ilgili bazı sıkıntılar var. Bu üç alana ilk bir yıl içinde problemlerini hemen çözeceğim. Orta vade olarak da altı tane ciddi projem var. Eğitimle ilgili bir projem var. Bu proje e, her yaştan insana hitap edebilen, İstanbul'da özellikle gençlerin hafta sonları gelip yararlanabilecekleri, teknolojik donanımı çok üst düzeyde olan, eşi örneği İstanbul'da olmayan bir proje. İkinci önemli projem kültür sanat alanında. Bir Yunus Emre Kültür Merkezi dışında bütün Bakırköy'ü besleyebilecek değişik en az dört beş tane kültür merkezi açmayı planlıyorum. Tiyatro, bale, opera, resim sergi alanları açacağım. Uluslararası festivaller getireceğim Bakırköy'e. Sağlıkla ilgili önemli bir projem var. Babamın belediye başkanı iken planladığı ama zamanı olmadığı, yapamadığı bir sağlık projesi. Bunu ben günümüze uyarlayarak, adapte ederek Bakırköy'de gerçekleştireceğim. Sosyal belediyecilik anlayışıyla istihdamla ilgili bir projem var.
Bu proje Bakırköy'de yaşayan insanların iş bulmasına olanak sağlayacak. Onlara bir kariyer planlaması sağlayacak bir ofis açacağım. Engellerle ilgili bir projem var. Burada engellerin hafta sonu bir araya gelebilecekleri ve çok rahat edebilecekleri bir merkez planlıyorum. Son olarak da Bakırköy Spor'u tekrar hak ettiği yere çıkarmak için çalışmalara hız vereceğim. Bununla da yetinmeyeceğim. Bakırköy'deki on üç tane amatör kulübün hepsine yardım ederek orada futbolcu yetiştireceğim. Değişik spor alanlarını açacağım ve Bakırköylü'nün sporla buluşmasını bu kulüpler vasıtasıyla, mahalle kulüpleriyle tekrar canlandıracağım ve Bakırköy Spor'da vitrin kulüp olarak e, Türkiye'de hak ettiği yere getireceğim.
Oğul Aktuna, Bakırköy için katılımcı bir demokrasi anlayışı hedeflediklerini de söylüyor.
Ben Gezi Parkı eylemlerinin içinde yer almış biriyim. Bir ay orada oldum. İlk başladığı gün ben bir iş için oradaydım. Ve ilk müdahale edildiğinde ben de o grubun içindeydim. Ama başka bir sebepten dolayı kendi randevuma yetişiyordum. Ama tabii çok duyarlı bir insanım. Bir siyasetçinin oğlu olduğum için sosyal hareketler ve siyaset benim ilgi alanım. Benim belediyecilik felsefem de Gezi ruhundan çıkıyor. Şu anda size anlattığım altı tane projenin her birini simülasyonlarını ortaya koyacağım. Projeleri halka sunacağım. Onlara bu projelerde kaç kişi çalışacak, bu projeler ne hizmetler verecek, bunların tek tek izah edeceğim. Ve ondan sonra halk oylamasına sunup o projeyi istiyorlarsa uygulayacağım, istemiyorlarsa uygulamayacağım. Çünkü sonuçta bizim için önemli olan bir proje belki de halkın ihtiyacı olmayabilir. Ondan dolayı yerinde tespit, yerinde çözüm metoduyla halk meclisleri yapacağım. Her hafta değişik bölgelere halklarla bir araya gelip onları dinleyeceğim. Onların sorunları ortaya çıktıktan sonra oradaki meclis üyeleri, muhtarlar ve birim müdürleriyle hep beraber görev dağılımı yapacağız. Bu problem nasıl çözülür? Karar vereceğiz. Uygulamada da herkes sorumluluk sahibi olacak ve o uygulama aşamasında da denetleyecek. Oradaki halk da bu sürecin içine girecek ve onlar da orada gerekirse hesap soracaklar. Ve katılımcı demokrasinin Türkiye'de ilk defa uygulandığı ilçe Bakırköy olacak.